Ya ya. Şey e, bugün bu kez erkek erken kalktık ama e, biz maalesef buradan taşınmalıyız.
Aynen.
Buradan. Ya çok sıkıntı.
Buradan. Aa, burası çok kötü.
Aynen.
Gezili buraya gelebiliriz biz.
Evet.
Taşınıyoruz.
Ama hadi biz öyle yavaştan taşınalım.
Hı hı.
Acaba o köpekler ne yapıyor? Çok meraklıyım.
Hı hı.
Ya bak biz şunları bir güzel güzel doğrayalım. Doğramaktan da değil de. Üç, iki, bir. Sıpıklık dansı. Sıpıklık dansı. Hah tamam hadi işin aslısına geçelim de. E, biz şeyi ne zaman yapacağız? Şunları öldürmek. Birazdan yaparız ya. Tamam iyi olur. Hadi. Ah be sonunda eve geldik.
Evet.
Ay. Ya bak eve gelmeseydik biz orada öyle çok sıkıntılar yaşayacaktık ya.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Ay o ses de neydi? Çıt etti bir ses.
Ah. Aa, bir şeyler yapmıştır. Bir dal kırılmış. Kesinlikle köpekler yapmıştır.
Aynen ya. Köpekler derken yine ne yaptıklarını çok merak ediyorum.
Bence aynı zamandaki gibi şey.
Bizi yemeye planlıyorlar.
Hı hı.
Ya onları pat patır kütür yere gideceğiz. Aynı bunun gibi. <laughs> Bak. Bak oğlum git. Bak. Aynı böyle yere gideceğiz. Değil mi? He evet evet. Hadi gitme. Bence tahmin edeyim onlar plan kururken bence aynen kavga başlamıştı.
Kavga başladı.
Çünkü ooo diye ses geldi. Ya. Şş, bak şu, tam şurada işe uyuyacak. Neydi inek?
Be- baby uyumayacak mı bebek? Çünkü bebe yerlerse
Be bebekli ve işe uyuyacak.
inek.
Özellikle bebek önemli.
Hı.
Şimdi lan oradaki var.
Dur şimdi uyuyalım biz. Akşam oluyor baksana oraya.
Aynen.
Akşam ol- oluyor hem de. Hem de oldu.
Oha ne hemen oha.
Hadi herkes yatsın.
Oha bir anda oldu ya.
Hadi ben yatıyorum.
Tamam sen yat. Herkes herkes yatsın. Yatın. Akşam oldu ama hiç birbirimizi göremiyoruz ama şurada bir tane ışık var. Gir lan. Lan kardeşim çıkamıyorum. Kardeşim kardeşim.
Kardeşim tamam çıktın sen. Hadi kardeşim gel şunlardan bir tane az bir şey alayak. Gel. Hadi gel. Bak sessiz olalım. Bak hadi çok sessiz hadi. Bak şunu yiyelim. Hmm. Doktor
Doktor. Ha, sabah erkenden kalkıp gitmiş olabilir.
şurada şuradan saklanmaç oynayabilir birileri.
Hmm.
Derdim yok. Hop hop.
Hey sen uyansın.
Ben de erkencilerin kralıyım lan.
Hadi sen boş verdi gel buraya. İşte bir yere gitmiştir. Ya gitmemiştir. Boş ver doktoru doktoru.
No doktor. Hey! Oha! O ne lan?
Ee, benim.
Benim elim takıldı.
Benim o.
Hmm, anladım. Şey nerede? Başka birisi.
Hı. Beni izliyorsunuz. Siz pislikler. Eee senden de bıktım onunla. Yaha.
Bak şimdi ne yapacağım.
Yaha. Huu de.
Söyleyemedim. Bir izin verir misin?
Yaha. Woohoo. Yaha.
Ben onu çok güzel söylüyorum da çok erken kalktığımız için.
Heh, ben, heh, ben gittim.
Ben de sana küstüm.
Gitti o çoktan manyak. Sapık. Ay, ay, bırak peşimi.
Öpelim biraz.
Aa, anne, anne, bu amca dilciyi öptü. Seni öldüreceğim amca teneffüste.
Ah, tış tış tış.
Amca seni teneffüste öldüreceğim teneffüste. Aa!
Ha.
<laughs> Ender.
Ya bu arada e, şey nerede? Aklıma gelmişken.
Ya boş ver doktoru doktoru doktoru.
İyi şeyler yemişse.
Eee?
Hemen bir bakalım. Gidelim.
Eee o da bayıldı.
Hadi gelin hemen bir gidip de bakalım ben.
Eee de şöyle de diyormuşlar da böyle diyorlarmış. Eee ben de onların dediklerine sıktım, usandım artık.
Bak hadi onu sonra parçalayacağız.
Doktor.
Ha, aa, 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 aa.
Gelin, gelin, gelin.
Hani?
Tedi, Tedi.
Ne oldu? Ne oldu?
Doktor.
Ha, hadi gel, gel.
Doktor köpek. Doktor köpekleri orada.
Hey! Orada da ne? Hey gelin lan cesaretliyseniz. Ye. Ha. A, a, o.
Hayır.
A. A. A.
Atla.
Hart hart hart. Hart hart hart.
Tedi.
Hart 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 hart.
Oh, oh, ya. Oh, düştü. Hey. <laughs> Kedi misiniz? Ha, gittiler. Hı. Of ya bitti ya. Ha Tedi gel. Tedi gözünü iyileştirdiler.
Sen beni gözümü muayene etmiştin ya.
Önceden de.
Hı hı. Ya ama Allah acıyor. Bir şey olur mu?
Olmaz ki. Saç.
Ya doktor. O, o doktordu. Ama onu uzun zamandır seviyordum. Arkadaştım ya. Niye öyle şey oldu ki?
Hı hı.
Hadi gel yapalım.
Okuldan beri arkadaştan okuldan.
Yani onu tanım. İlk önce gördüğümden an çok güzeldi ya. Hadi gel.
Beni sevmiyor yani. Yani.
Seni sevmez olur muyum? Ben seni çok severim. Gel hadi gel.
Tamam. Geldim. Geldim.
Heh, sonunda geldim. Niye beni takip ettiniz? Sen bir yere gitmedin ki. Ya gittim ben burada oturuyordum. Salak ya. Ya niye hiç diğerleri şey yapmıyor ya?
İnanmıyorum. İlk başta geldiğinden beri sevmiyorum. Hiç.
Ya bak. Bak sen öyle herkesin dudağından şap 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 diye öpüyorsun. Bak benim gözüm ne hale geldi senin yüzünden. Ne hale geldi bakayım. Aa! İşte bu hale geldi. Bu arada benim gözüm yumuk oldu. Ah düzeldi. Hadi ben hadi ben ben şimdi gidiyorum. Sudenaz'ın yanına. Sudenaz. Sudenaz'ım ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Beni sevmiyorsun.
Ha?
Beni sevmiyorsun.
Ya, seni çok seviyorum. Sadece, sadece onunla okuldan arkadaştım. Seni de seviyorum. Gel bakayım.
Ama daha yeni geldim ben buraya. Şu tavşanla hep evleniyordum.
Ya ona boş ver sen. Onlar geçmişte kaldı. Hadi sen, hadi sen şimdi sen, sen şimdi geçmişi boş ver. Bugün ne olacaklarını düşün. Tamam mı?
Sus! Aklıma kötü bir şeyler getiriyorsun. Tamam hadi affettim.
Tamam hadi bir daha böyle olmayacak şeyler olmayacak.
Hı hı.
Gel öpeceğim.
Hayır, hayır. Sen de şey gibi sapık olma.
Yok ya.
Ya.
Ay.
Akşam olacak.
Baksana hava bulutlu.
Hı. Aa burada ne oldu? Şimşek çarpıyor. Oo bir daha çarpacak mı acaba?
Oha ya çok şey ya.
Aa.
Ne oluyor lan? Gece oldu.
Herkes yatsın.
Hadi ya hiçbir şey görmüyoruz. Çabucak sabah olsun. Ha, herkes istediği yerlere rastgele yatsın. Biz nerede yatacağız? Hiçbir şey düşünmüyorum. Dil, dilcicim gel sen orada. Nerede sen? Ben de orada kendime yer buldum. Abla. Bir uyan.
Hı.
Şu yatağını yapayım ya. Doğru düzgün yatamıyorum.
Nergi, Nergi akşam oldu. Akşam akşam ne geziyorsun? Şaşırdı uyuyor.
Ya uyuyacağım abla.
Tamam. Hı.